Geçelim. Şöyle yavaş yavaş okuyalım hem de müzakere edelim beraberce. Hikmeti ve sırrı şudur ki, ekseriyeti mutlaka ile, yani çoğunlukla dalalet ve şer, dalalet neydi? Küfür yani, ve şer, şer neydi? İşte kötülükler. Şer'i biliyoruz, hayrın tersi yani. Dalalet ve şer menfidir. Bu kavramlara dikkat edelim. Menfidir. Menfi, müsbetin tersi. Menfi, olumsuz demek. Başka? Tahriptir. Tahrip, yıkar yani değil mi? Bozar. Bozmaktır. Ve ademidir. Ademi yani yokluğa çalışır. Bir şey ortaya var et, ortaya bir şey koymaya çalışmaz. Herhangi bir şeyi var etme derdi yoktur. Dalalet ehlinin, şer ehlinin. Ve en sonunda da bozmaktır. Bakın dört tane kavram saydık. Dalalet ve şer ehlinin yolu bu aziz kardeşlerim. Menfi iş yapar. Olumlu bir iş yapmaz. Sonra bozmaya çalışır, yıkmaya çalışır, tahrip etmeye çalışır. Çalışma düzeni budur. Dalalet ehlinin, şer ehlinin çalışma düzeni budur. Sonra ekseriyeti mutlaka ile yine çoğunlukla hidayet ve hayır, yani Allah'ın istediği yoldan gidenler, Allah'ın emrettiği yolu tercih edenlerin yolu ise müsbettir. Yani olumludur. Bir şeyler yapmaya çalışır. Sonra vücudidir. Vücudi nedir? Ortaya bir şey koymaya çalışır. Vücut varlık demek yani. Ortaya bir şey koymaya çalışır. Yok etmeye çalışmaz, bozmaya çalışmaz. Bu kimin yaptığı iş? Hidayet ehlinin ve hak ehlinin yapacağı iş. Yolunun felsefesi hak ehlinin bu. Başka ne? İmardır ve tamirdir. Şimdi ben de kendi hayatıma bir bakacağım değil mi? Ben hangisiyim? Dalalet ehli ne yapıyordu? Tahrip ediyordu, bozuyordu, yıkıyordu. Hep kötülük üzerine çalışıyordu. Ben Müslümanım, hidayet yolunda yürüdüğümü söylüyorum. Peki benim bu dört kavramla aram nasıl? Müsbet mi? Yani olumlu işler mi yapıyorum? Vücudi mi? Ortaya güzel şeyler koymaya mı çalışıyorum? Tamir mi? İmar mı? Yani bozulan şeyleri düzeltmeye mi çalışıyorum? Yıkılan şeyleri imar etmeye mi çalışıyorum? Veya olmayan şeyi imar etmeye mi çalışıyorum? Bu hidayet ehlinin yolu. Şimdi bu cümleler sorunun altını besleyen cümleler. Devam edelim.
Herkesçe malumdur ki, yani herkesin bildiği bir hakikattir ki, yirmi adamın yirmi günde yaptığı bir binayı bir adam bir günde tahrip edebilir. Doğru mu? El hak vallahi öyle. yirmi adam bir araya gelse ve bu yirmi adamın yirmisi de vasıflı adam olacak. Değil mi bina yapmak için? İşten anlamayan bir yirmi adam değil, iki yüz adam bir araya getirsen gene bina yapamaz. yirmi adamın bir araya gelip de yirmi günde güç bela yaptığı bir binayı bir tane adam, o da vasıfsız bir adam, ne yapar? Bir günde mahveder, tahrip eder. Bakın bu SÜMBÜL Efendi Camisi restorasyondan geçti değil mi yakın dönemde? Kaç yıl kapalı kaldı. Halbuki iki tane amele çağır, burayı sana bir günde balyozla yıkar dağıtır yani. Bakın yıllarca düzeltilen şeyler iki günde yıkılabilir. Bu temel mantığı çözersek sorunun cevabı da zihnimize daha iyi oturacak. Evet, bütün azayı esasiyenin ve şerait-i hayatiyenin vücuduyla vücudu devam eden hayatı insan. Şimdi benim hayatım şu an devam ediyor değil mi? Bakın gözüm görüyor, kulağım işitiyor, burnum koku alıyor, işte elimi oynatabiliyorum, ayağımı oynatabiliyorum, nefes alabiliyorum. Bütün bunların meydana gelebilmesi için benim vücudumda sistemin eksiksiz çalışması lazım değil mi? Damarların eksiksiz çalışması lazım, ciğerimin çalışması lazım, gözüme giden damarların çalışması lazım, kulağımın çalışması lazım. Yani ortada müthiş bir sistemin harika bir surette hiçbir sıkıntı olmadan çalışması lazım ki gözüm rahat görsün, kalbim kan pompalasın, kulağım işitsin, hakeza hakeza diğerlerini kıyas edin. Peki benim vücudumdaki bu sistemin bozulması için ne lazım? Ufak bir şey lazım. Al şuraya bir tane bıçak sok, bütün sistem bitti. Sistemin çalışması için ne gerekiyordu? Harika bir sanat gerekiyordu. Kusursuz çalışan değil mi? Ama bozulması için ne gerekiyor? Al şuraya bir bıçak sok veya buraya bir kurşun girsin, basit bir iş, sık, bir saniye. Bütün sistem ne oldu? Çöktü gitti. Bakın görüyoruz değil mi? Yapmak ne kadar zor. Tamir etmek, imar etmek ne kadar zor. Ama bozmak, yok etmek, tahrip etmek, yani menfi bir şey yapmak çok kolay. Bakalım başka ne söyleyecek? Onun için et-tahribu eshel, durubu emsal hükmüne geçmiştir. Et-tahribu eshel, yani tahrip etmek kolaydır, tahrip etmek zor bir iş değildir. Yıkmak kolay bir iştir. Bir durubu emsal, yani bir misal, bir atasözü gibi, bir deyim gibi Dilimize geçmiş. Devam edelim. İşte bu sırdandır ki, bakın tam da sualin cevabı burada gelecek. İşte bu sırdandır ki ehli dalalet hakikaten zayıf bir kuvvetle, ehli dalalet zayıf bir kuvvetle, demin ne demiştik? yirmi adamın bir araya gelip de yirmi günde yaptığı bir binayı bir adam ufak bir hareketle, vasıfsız bir adam basit bir hareketle yıkabiliyordu. İşte ehli dalalet de zayıf bir kuvvetle pek kuvvetli ehli hakka bazen galebe ediyor, üstün geliyor. Neden üstün geldiği anlaşıldı mı? Yani onlar aslında bir şey yapmıyorlar. Bizim yaptığımızı bozuyorlar. Mesela sen evladını yetiştireceksin. Ne yapıyorsun? Evladına Kur'an öğretiyorsun, evladına namaza başlatıyorsun. Kolay iş mi bunlar? Çok zor. Kendimiz zorlanıyoruz yaparken. Ama senin evladının veya bir yakınının veya kendinin bütün bu çalışmalarını, bütün bu gayretini adamlar bir diziyle, öyle mi? Bir tane işte televizyonda çıkaracağı bir furyayla bir anda mahvediyor. Ne kadar kolay değil mi işleri? Onun için ehli dalaletin, yani bozmak için çalışanların, tahrip etmek için çalışanların yapmış olduğu işler bizi asla yolumuzdan döndermemeli. Neden? Bakın sebebini de şurada söylüyor. Ehli hakkın öyle muhkem bir kalası var ki, ehli hakkın neyi varmış? Muhkem bir kalası. Muhkem, yani sağlam, sarsılmaz bir dayanak noktası var ki, eğer ona tahassun etsek, yani sığınsak, hakkıyla ona sığınabilsek, o müthiş düşmanlara, ehli dalaletin açtığı o bütün yıkım planlarına, ahlakı bozma planlarına, iyi yolda gitmemizi zorlaştıran o bütün planlarına inşallah ne yapacağız? Mukavemet göstereceğiz, dayanacağız. Nedir o? Şeriat-ı Muhammediye, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu din-i mübini İslam, yani Kur'an. Diğeri nedir? Sünnet-i Ahmediye'dir Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi aziz kardeşlerim, özetle Cenab-ı Hak iyilerin yardımcısı, ehli hakkın gerçekten de yardımcısı. Biz bunu tarihte de gördük. Samimiyetle hizmet eden, samimiyetle İslam'ı yaşama noktasında gayret gösteren herkese Cenab-ı Hak inayetiyle ve rahmetiyle yardım ediyor. Yeter ki biz o inayet ve rahmeti kazanmak için samimi bir gayret gösterelim. Hesabi olmayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı, İslami tebliğ ile İslam'ı anlatmakla ilk görevlendirildiği günleri hatırlayın. Geliyordu sahabenin biri, daha sahabe değildi. Efendimiz Aleyhisselam ona şunu söylüyordu. Daha doğrusu sahabi olacak şahıs Efendimiz'e şunu söylüyordu. Senin bu dediklerini yaparsan bana ne var? Ne olacak yani? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona şöyle söylüyordu. Eğer bu dediklerimi yaparsan, yani Allah'ın varlığına, birliğine inanır, benim onun Resulü olduğuma inanırsan, namazını kılarsan, sonra sayıyor Efendimiz ilk etapta yapması gerekenleri, sana cennet var diyordu. Ve o insan başka hiçbir pazarlık yapmadan Allah'ın rızasına ve cennetine kilitleniyordu. Dünyada da bana ne var demiyordu. Yani bu samimiyeti kuşanırsak Allah'ın izni ve inayetiyle ehli küfrün, ehli dalaletin, ehli fıskın, ehli nifakın bütün planlarını tarumar ederiz. Ama bu kalaya, yani bu sığınılacak kaleye samimiyetle sığınmamız gerekiyor. Bilelim ki karşımızdaki ehli dalalet herhangi bir iş yapmıyor. Yapılanı bozmaya çalışıyor. Tahrip etmeye çalışıyor. Biz yirmi adam bir araya gelip de bir adama hakkı zor anlatırız. Ama o bir adamla bizim yapacağımız işi bozabilir. Bunu aldırmayacağız. Samimiyetle çalışacağız. Karşılığını sadece ve sadece Allah rızası olduğunu bilerek çalışacağız. Böyle çalıştığımız zaman da diyeceğiz ki ya Rabbi ben çalıştım, netice sendendir diyeceğiz. Şimdi anlaşıldı inşallah değil mi? Neden Hizbu şeytan dediğimiz, şeytanın adamları, şeytana hizmet edenler, şeytan adına iş yapanlar çoğu zaman Allah adına iş yapanları yeniyorlar. Aslında yendikleri yok. Sadece bizim yaptığımızı onlar yıkıyorlar. Çünkü yaptıkları iş değil, yaptıkları tahrip, yaptıkları yıkmak, yaptıkları tahrip etmek olduğu için, yıkmak olduğu için, işleri kolay olduğu için bir şey yapıyormuş gibi görünüyorlar. Onun için geliniz, bizim işimiz zor, bizim işimiz meşakkat istiyor, gözyaşı istiyor, çaba istiyor, uykusuzluk istiyor. Bakın siz burada eve de gidebilirdiniz, başka şeylerle de meşgul olabilirdiniz ama geldiniz, bir emek verdiniz, belki yemek bile yemeyenleriniz var, işten gelenleriniz var. Ama ne olacak? Feda ederek olacak, cefa çekerek olacak. Yani ashab-ı kiramın, başta aleyhissalatü vesselam Efendimizin yoluna baş koyduğu bir davaya küçücük bir taş koymak bile eğer bize zor gelirse, ehli dalaleti, ehli küfrü ve onların planlarını yıkmamız mümkün olmaz. Eğer biz bir kardeşimizin dahi Allah'ı tanımasını, kabre imanla girmesini, bu dünyada imanla yaşamasını ve yolun sonunu imanla tamamlamasını istiyorsak, alnımız terleyecek, zihnimiz terleyecek, gönlümüz terleyecek, Gözümüz ıslanacak ve bu yolda iz bırakmak istiyorsak ayak izimiz olacak. Yani koşacağız, durmayacağız, durmadan çalışacağız ve Allah'ın izni inayetiyle de inşallah Cenab-ı Hak bize onlara karşı zafer de verecek. Cenab-ı Hak her daim bizi ehli hakkın yanında eylesin. Her daim hidayet ehli eylesin. Vazifemiz zor da olsa, vazifemiz meşakkatli de olsa, iyilerin yardımcısının Allah olduğunu, Allah'ın inayet ve rahmetinin her daim üzerimizde olduğunu Rabbimiz bize bir an bile unutturmasın. Ve inşallah bizi zaferle, inşallah bizi yolunda istikametle bu işi bitirmekle de yolumuzu nihayetlendirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, şunu da tekrar ederek sözlerimizi tamamlayalım. Sığınacağımız iki tane kalemiz var. Ne olur bu iki kaleye sahip çıkalım. Birisi Şeriat-ı Muhammediye dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bıraktığı miras olan Kur'an ve ikincisi de Sünnet-i Ahmediye dediğimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin açmış olduğu kutlu yol. Zaten biliyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin son sözleri de bu minvalde olmuştu. Size iki şey bırakıyorum. Bu iki şeye sımsıkı sarılırsanız asla dalalete düşmezsiniz demişti. Onlardan birisi Allah'ın kitabı Kur'an'dı, diğeri de Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetiydi. Bu iki güzel kaleye inşallah sığınıp dünya hayatını Allah'ın istediği bir şekilde tamamlayabilmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Geceniz mübarek olsun. Haftaya yine aynı gün, aynı saatte buluşmak hepimize nasip olsun. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.